Araştırma sorularından elde edilen verilerin uygunluğuna göre sonuçlar daire grafiği, sıklık tablosu, sütun grafiği, çizgi grafiği ile gösterilebilir. Çorum Bilsem yedinci sınıf öğrencilerinin kendilerini en başarılı buldukları dersleri sorduk. Buna göre on iki öğrenci matematik, sekiz öğrenci Türkçe, on öğrenci fen bilimleri, dokuz öğrenci sosyal bilgiler, on bir öğrenci din kültürü, on dört öğrenci İngilizce ve sekiz öğrenci müzik dersi cevabını verdi. Verileri daha düzenli ve anlaşılır yazmak için tabloları kullanabiliriz. Bir veri topluluğunda her bir verinin olma sıklığı çizgiler kullanılarak gösteriliyorsa bu tabloya çetele tablosu adı verilir. Eğer veriler sayılar kullanılarak gösteriliyorsa bu tabloya da sıklık tablosu adı verilir. Çetele tablosu veriler büyük sayılar olduğunda çizgi çizmek ve bu çizgiler alana sığdırmak zor olduğundan tercih edilmez. Tablodaki verileri daire grafiği şeklinde gösterelim. Eldeki verilerin daire dilimleri biçiminde sunulmasına daire grafiği denir. Oranlar yüzde veya merkez açı gösterilerek hazırlanabilir. Her bir dilimin içine veya yakınındaki bir yere değişkenin adı ve yüzdelik dilimi yazılır. Merkez açılar kullanılacaksa daire her bir değişkene düşen merkez açıya uygun ve bunların toplamları üç yüz altmış derece olacak şekilde daire dilimlerine ayrılır. Örneğimizde bir hesap özetinin daire dilimini görüyorsunuz. Her bir birim, giyim, market, akaryakıt ve sağlık toplamları üç yüz altmış derece olacak şekilde derecelere bölünmüş olarak gösterilmiştir. Daire grafikleri verilerin karşılaştırılması için kullanılır. Daire grafikleri iki farklı tür veriyi aynı anda göstermek için uygun değildir. Birden fazla türde verileri aynı anda göstermek istiyorsak sütun veya çizgi grafiği tercih etmeliyiz. Aynı verileri sütun grafiğinde gösterelim. Sütun grafiğinde gösterilmek istenen değerler sütunlarla ifade edilir. Dikey ve yatay çizgiler çizilir ve bu çizgiler eşit aralıklarla bölünür. Karşılaştırılacak değerler bu aralıklar üzerinde işaretlenir. Aynı genişlikte sütunlar bu işarete kadar uzatılır. Sütun grafikleri verileri karşılaştırma yaparken kullanılır. Burada baktığımızda en çok Tercih edilen dersin İngilizce olduğunu, en az tercih edilen derslerin Türkçe ve müzik olduğunu görebiliriz. Şimdi de aynı verileri çizgi grafiğinde gösterelim. Çizgi grafikleri anket, istatistik gibi araştırma sonuçlarını gösteren grafik türüdür. Çizgi grafiğini okumak için önce grafik üzerinde bir nokta belirlenir. Bu noktanın yatay ve dikey eksenler üzerindeki değerlerinden yararlanılır. Çizgi grafikleri sürekliliği olan verilerin değişimini, artış ve azalışlarını değerlendirmede kullanılır.